Herkese merhaba. Ananın amı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gizli Rota. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar Valorant'ta kanalda ilk defa, bakın kanalda ben kendim bir süre oynadım. Bir süre oynadım, bu ne demekse. Kanalda ilk defa Jett ile oynuyoruz. Arkadaşlar Jett ile ben bugün yargı dağıtacağım inanıyorum. Gram bakın. Gram aim ısındırmadım arkadaşlar. Oha. Güzel vuruştu. Bir şey diyemem.
Yakın olabilir.
Yani karşı Jett beni güzel vurdu. Lakin bugün
Kankuş kuruyor.
Jett ile beraber Jett ile oynayarak yargı dağıtmayı düşünüyorum arkadaşlar. Smoke at, smoke at, Brimstone smoke at.
Ya iki arka, iki arka.
Aman avradım Brimstone.
Ya amına koyacağım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geç sikeyim elini kolunu.
Bir düşman kaldı.
Değil.
Oy. Geliyor geliyor. Helal be Gekko.
Helal lan.
Kanka bizim
Helal.
Hatanız beni küçümsemek oldu.
mermiler nereye gidiyor la?
<laughs> Benim evle nereye gidiyor diyorsun. Ne bileyim kardeşim ben nereye gidiyor, Allah Allah.
İnanılmazdı Gekko. Ne yaptın öyle?
Abi Vandal'ı çekiyorum baba. Baba Vandal'ı çekiyorum. Bak Vandal'ı çekiyorum.
Hadi hadi hadi.
Şimdi yargı dağıtacağım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum demin beni Jett çok güzel vurdu ya. Jett'e lafım yok. Gerçekten güzel vurdu yani Şerif'le benim. Yani hakkıyla vurdu. Öyle bir yalanlık bir durum yoktu. Adam vurdu yani.
Kardeşim benim. Oğlum işte oyundan anlayan eleman belli oluyor ya.
Sus bir sus.
Yavaş yavaş.
Anasını.
Pompalı bekliyor.
Şurada biri olabilir var ya.
Araya yok.
Korktum lan.
Lan ben de korktum.
Bu smoke ne ya?
Kankuş Spike'ı kuracak.
Bariyer C'de düşman var.
Ananı sikeyim, eğimime bak. Eğimime bak ya.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Eğimime bak ya. Oğlum ben bugün Jett'te yargı dağıtamayabilirim ha.
Ya amına koyacağım şimdi ha. İkisi de orada.
İkisi de mi orada?
Bir düşman kaldı.
Yalan söyleme.
Kanka mermi bitti. Mermi silah aldırmayın.
Oğlum tamam amına koyayım.
Sağda hemen. Geç.
Ağlama bir dur ya.
Tamam.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Mermi bitti.
Geç senin eğim Allah'a emanet gibi ya.
Dolduruyorum.
Uçuralım şunları.
Vallahi kanka hiç sorma ya.
Bana mı diyorlar? Yok, SC diyor galiba. Ben zaten adam vurdum amına koyayım.
Niye öyle? Gekko!
Kanka ben koltuğu değiştirdim.
Gekko Spike Gekko!
Çok alçak biliyor musun?
Koltuğunu ne alaka oğlum koltukla
Benim koltuk kırıldı.
Cevher tamam ver.
ya?
<laughs>
Çok güzel arkadaşlar, 2-0.
Koltuk alçak olduğu için kanka şeyli kullanıyorum böyle.
Kalkmıştım var ya, kalkmıştım.
Yani koltukla ne alakası ben anlamadım şimdi. Bence bizim Sage bir tık
Ben azdım dedim.
Jet o vandalı atar mısın?
sıkıyor ya.
Takas. Ne dersin?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Jet vandal atsana bana.
Adam
Takas Jet, takas Jet.
Ya kanka siktir git ya da.
Jet.
Alın size. Ben kaçar.
Oğlum daha güzel vandal verdi la bana.
A'da düşman var.
Görüş kısıtlanıyor.
Orospu ya.
Okları bitiyorum.
Ay yere oğlum.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Sıra sende. Şurada biri var.
Ne yapayım ya?
Spike'ı
Abi
Hadi hadi hadi.
A'da düştü.
adam yukarıdaymış.
Kanka sayda gelseniz artık.
Abi harbiden amına koyayım. Bunlar ne yapıyor arkada ya?
Ya kutu üstüydü onun site'da.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ben nereden bileyim ki bu kahpenin yukarı çıktığını?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereden bileyim ya? Oo birader.
Git başımdan.
Üf, o ne lan? <laughs> O neydi abi?
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Spike bende.
Adamı gördü de bence evet C'ye gitmesi mantıklı koşa koşa. Umarım alır.
Az kaldı.
İzliyoruz. Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Son 30 saniye.
Hadi oğlum. Hadi yaparsın sen.
Spike, hadi hadi hadi. Ultim hazır.
Adam yüksek ihtimalle o taraftan gelecek gibi ya. Ne bak geliyor hatta. Oo!
Hadi.
Oo! Benim silahımla yargı dağıttı gördüğünüz gibi.
Hızlı hızlı.
Onlar almıyorsa bile sen işini yapacaksın.
Of. Of. Oğlum ne oldu lan? Ne oldu? He, öyle kutu üstüne çıkmayı biliyorsun. Kutu üstünden kahpe gibi vurmayı biliyorsun kardeşim. Ne oldu?
Kariyer silah bana.
Aldın mı roundu? Başını aldın. Oğlum size var ya savunmada. Oğlum bak senin yüzünden savunmada var ya senin de ananı avradını tüküreceğim.
Göko Sage'e droplasana.
Takımının da amına koyacağım senin, bekle.
Teşekkürler.
Kahpe sen. Sen bekle.
Kanka girelim perdenin içinden de havaya körünü at.
Ben bu neon şeye omuna tilt oldum.
Ben kaçar.
Anasını sikeceğim ben onu.
Bu taraftan.
Duman atıyorum.
Alın size.
Kuvvet işareti burada.
Attığım smoke'lara bak be. Ya Gekko sen ne yapıyorsun? Amına kodumun aptalısı. Yürü lan. Allah Allah. Ben arkada bekleyeceğim.
Burası.
Oo ha be.
Kanka şuraya smoke var mı bir de?
Oha be.
Bakıyorum. Bir saniye.
Guard'ını da vurdum arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Tam arkada o.
Gerek yok, gerek yok.
Arkada o.
<laughs> Oğlum çok güzel arkaladım lan ikisini de.
Arkada bende.
Arkalamadım pardon ya. Pustum. Omun'u da vurmuşum lan. Oh Omun. Oh. Oh. Oh can değsin. O ne lan? Adam galiba silah seviliyor ya.
Sakin arkada.
Neredeymiş lan?
Ana nerede lan o?
Aldım mı lan sürprizi?
Brimstone nereden vurdu lan?
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına
Oğlum nereden vurdu harbiden? Anlamadım.
Hadi hadi hadi.
Neyse. Biraderim bana bir silah alın.
Teçhizat lazım.
Paranız yani Gekko'da bok gibi parası var. Gekko alırsın abi hadi. Hadi Gekko. Ya 7K param var amına kodumun oğlu hadi he.
Teçhizat lazım. Ben kaçar.
7K param var abi yapma ya. Allah Allah. 7000 param var oğlum yani. 7000 gibi düşün işte.
Hadi hadi hadi.
7K işte anladınız mı öyle.
Öncülerini kör et.
Gerçi öyle zaten. <laughs> Sadece para birimi farklı amına koyayım. Haydi bakalım.
A'da düşman var.
Geç şuraya dikkat et. Smoke içi. Değil. Smoke'tan içi.
Bak yine yukarı.
Kanka hepsi döndü ya.
Ya yukarıda. Aman!
Rastgele taradı vurdu ama.
Ya köşede ne işi var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şerefsiz ya.
Tertemiz.
Tamam.
Ben bu omuna çok tilt oluyorum ya.
A içerisi vurdum ikisini.
Ben bu omuna çok tilt oluyorum ya şu an.
A'yı siktir edin ya.
Hey!
Ya abi yeter ya, yeter ya.
Savaş daha bitmedi. Ben kaçar.
Ya anasının amını sikeceğim onu istiyor ya.
Hadi ne takılıyor? Normalde.
Allah Allah. Abi yapma. Harbi söveceğim artık yani.
Kanka B'ye gelsene bir. Kanka anti-wall yapalım da A sessiz alalım.
Yakışmayacak.
Hele B mi?
Kanka benim sen arkada bekle, ultim var ya.
Tamam arkadayım ben. Biri vurun.
Delireceğim ya. Dur lan dur. Arka bende amına koyayım.
Shift shift.
Oğlum birim niye bekliyor amına?
Double'a ulti atayım. İstiyor musun?
Jet.
Yo yo gerek yok gerek yok.
Jet.
Gelin B'ye gelin B'ye. Sage gel.
Sen git lan sen git. Sen git sen git.
Saydı açman lazım.
Ama kız.
Ba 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 ba. Side açmam lazım. Haklısın side. Ah! Ah orada orada orada. Ulan!
İyi denemeydi.
Vurdum.
47.
Bir düşman kaldı.
Tamam beraber oynayın.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Gekko ultiyi alırsın lan Gekko. Gekko ultiyi alırsın lan.
Spike çalış. Sağ ol minik adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti at be.
Benim mermi nereye gidiyor?
Ulti at be. <laughs>
Helal. Helal lan Gekko.
İyiydi.
Teşekkür ederim.
İyiydi valla.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Sova'nın çaresizlik arkadaşlar. Arkasından geldiğini bilmiyor değil mi? Çok kötü bir durum.
Yani ben bu durumu yaşamak istemem. Ama Soba yaşadı. Soba kardeş, yorumları yaz bakalım ne hissettin. Hadi neyse, devam edelim.
Sage elindekini göstersene be.
Çok boş yaptık ya.
Aa gel gel gel. Al.
Hop, haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Ya gelin C'ye gidelim ya, biz A oynayamıyoruz.
Haydi bakalım. Ne oldu öyle? Ne oldu öyle?
Yolumdan.
Av başladı.
Hadi hadi hadi.
Duman atıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Kuvvet işareti kur.
O diğer smoke.
Kaçış yok.
Spike C'de düştü.
Abi.
Burası.
Sage can var mı?
Burası.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Burası.
Birim arka geliyor. Birim arka geliyor, birim. Birim arka geliyor, birim. Oha, operatör. Operatör aldım lan, top.
Bir düşman kaldı.
Nice OP bebeğim, nice OP.
Tertemiz.
Ey yavrum ey.
Bizim işimiz bu oğlum.
Ya Jett neden öyle yapıyorsun?
Yeniden savaşa.
Aa, mal yok. Aa, adam diyor bana.
Beko bunu mu alacaksın?
Ne diyor arkadaşlar? Chat ne diyor?
Hayır.
Dolduruyorum.
Chat ne diyor?
Evoli var. Bir yer bakayım.
Delirdim.
<laughs> Onun eline her şey yakışır.
Ayo. Ayo. Evet.
Evoli var, Evoli var bir yerde ama Evoli.
Short'a ulti atacağım. Hazır mısınız?
Aa en sevdiğim. Jett. Oraya sen dashlesin, neyse operatör var mı? Atmayayım giderim.
Kuvvet işareti burada.
Göster gücünü ufaklık.
Hızlı hızlı.
Şuradan gösterdi abi.
Biri
Oha! <laughs> Arkadaşlar be, arkadaşlar be.
Sol yakın kanka.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu.
Enayi Omun'un operatörüyle AKS 4X.
A'da düşman var.
Kanka
Oğlum sol yakın var.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz be?
oraya taradım oraya taradım yoktu amına ölmedi.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ciddisiniz siz be. What the fuck?
Oğlum sol yakın dedim ya. Adamın infosu da vardı.
Kanka sol yakını ben de taradım.
Vuramadım.
O nasıl ölmedi amına koyayım ya?
Kanka biz oraya iki kişi taradık amına koyayım. Baktık bir şey ölmüyor amına koyayım,
Ay.
Ben onları kör
döndük.
OP'yi aldılar.
etmiştim de Neon perdesi engel oldu. Bir de ben ulti bana kör çekilip öldüm.
OP'yi aldılar, geçmiş olsun. Ve bu geri zekalılar da mal gibi site'de öldüler.
Neyse en.
Evet, evet.
Orada Jett kendi smoke'unu attı, ben göremedim adamı orada.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Evet.
Sage Phantom atsana.
Zaferi alıp eve dönelim.
Şunu parlatayım ya.
Biri bunu alabilir mi? Burası.
Ben operatörü midden adam düşürdüm amına koyayım.
Nasıl da parlat.
Yani bunlar site'da anlamadım ki ya baba. Neyse artık biraz kendimi toparlayayım.
Kanka. Şuradan shift gidelim, double door'u alırız ya.
Ya değil mi? Nasıl operatörle vuramadım? Ver lan şunu bana top.
Bana güvenin.
Aa Allah aşkına biri arkada beklesin bak.
Ya sen ne alaka ya? Amına kodumun oğlu.
Sage sen beklesene.
Dur.
Ben beklerim kanka benim.
Ben kaçar.
Orası çocuğu. Bütün plan gitti.
Görüş kısıtlanıyor.
Onun arkalayacak abi.
Hey.
Bir yere girmemiz.
Kuvvet işareti
Ben girerim önden. Girmem. Oha.
Eğil.
Mermi bitti, mermi bitti.
Hadi. Seç kaldır kaldır seç beni kaldır.
Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
<laughs> Abi şaka mı bu ya? Bu şaka mı? Şaka mı arkadaşlar, şaka mı? Bir şey söylüyorum.
Acıktık sanki ha?
Bu bir şaka olabilir, evet.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Şaka diye bağıracağım. Şaka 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 şaka.
Gel. Kardeşim sayda gir.
Keko drop çıkar mı?
Ne diyorsun lan amına kodum? Bana mı diyor, anlamadım ki.
Çıkmıyor. Neyse o zaman <laughs> orospu çocuğu gameplay.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Orospu çocuk gameplay ne ya? Patladım abi, orospu çocuk gameplay diyor yani.
Teçhizat lazım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hızlı hızlı.
Kuvvet işareti burada.
Ananı sikeyim.
Senin için. Burası.
<laughs> Ne oldu lan Oman?
Dolduruyorum.
Top.
Şok ver.
Ben şuraya kadar çıkamadım lan.
Sağ ol minik adam.
Dolduruyorum.
Bu duvar ne ya?
Seç can var mı?
20 saniye, 25 saniye aç.
Dur. Ve burada beklemiyorlar.
Görüş kısıtlanıyor.
<laughs> O piyonu almamız lazım.
Bir düşman var. Ben kaçar.
Ultim hazır.
Bir dakika lan.
Tertemiz.
OP kimde oğlum?
Hadi hadi hadi.
Ha, Neon aldı, tamam, ölmüş o.
Çöpü çıkardım.
Çok güzel oynadım be.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin
Oğlum ben zırh almamış mıyım?
Hızlı hızlı.
değildir.
Ana ben zırh almadan mı oynadım lan yoksa?
Bilmem alabilir misin?
Yok lan, zırhım gitti benim herhalde, doğru.
Verirsen alırım.
Ben mermi yedim lan, doğru.
Verdim al.
Zırhsız nasıl oynayayım, kafa gitti bir an. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, kafam biraz allak bullak oldu da. Ya görüyoruz, Jett'te yargı dağıtıyorum arkadaşlar. 2 kill aldım. Sova ve Reyna'yı direkt kafadan pat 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 diye vurmuşum yani.
Hayallerini asla bırak.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya Jet madem girmeyeceksin kanka niye girecek gibi gidiyorsun?
Ananın
<laughs>
Şaka mısın ya?
Kendi takımımı trollüyorum amına koyayım ya.
Aşkını vurdular.
İşareti.
<laughs> Oğlum patladı. <laughs>
Görevin daha bitmedi.
Oo, çok iyiydi be.
Niye kaldın?
<laughs> Ulan biri. <laughs> Oy, oy, oy. Nasıl trolledim ama, nasıl trolledim ama. <laughs> Amına koyayım ya, patladım.
<laughs> Öldü.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Vuruşa bak.
Hızlı hızlı.
Bak bir de onu yazıyor bak. Baba chat. <laughs> Bak.
Girmeden.
8.
Patlıyorum bu takıma ya.
Ve ver.
AFK mıydı? AFK'ları mı var?
Ben kaçar.
Ya birader 11 asist amına koyayım.
Harika.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Of, AFK'ları var.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Hey yavrum hey, AFK'ları var baba.
Bitirelim.
Baba baba baba, AFK'ları var. AFK'ları var. AFK'ları var. Ve bu maç bizde kızlar. Bu maç bizde.
Hızlı hızlı.
Çünkü niye AFK'ları var? Değil mi lan amına kodumun gekkosu. Top orospu çocuğu seni. Neyse devam edelim. Tripso silahını ver bakayım. Versene amına kodumun o... Bak söveceğim.
Yok.
Anam sikeyim.
Kuvvet işareti kur.
Görüş kısıt.
Lan lan! Abi!
Nasıl ölmedi lan o?
Abi şaka mı bu?
Uç bakalım.
Ananın tövbe estağfurullah.
Şaşkın vuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Yerinde.
Keko beni kaldırsana.
İki arka bu arada.
Teşekkürler kankuş.
Bir arka.
Falan. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. AFK'ları var oğlum, hiçbir şey yapamayacaklar. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamayacaksınız. Savunmada ananızı sikeceğim. Ananızı hey yavrum hey. Oğlum ananızı sikeceğim lan.
Taraf değişti.
Ho falan oğlum delirdim iyice ha. Ben bu omuna tilt oldum onun için. Evet. Biraz delirdim farkındayım. Lakin arkadaşlar bunların analarını sikeceğiz. Evet. Çok güzel olacak. Bunların anasını hop bidik hop bidik hop bidik diye zıplatacağım üstünde. Siz canınızı sıkmayın. Seçleri AFK. Yani oğlum sayda girin duvar kuramayacaksınız. Can alamayacaksınız. Reyna hariç, Reyna kendi canını çeker. Ama siz var ya üçünüz
Geko A gider misin?
ananızı hoplatacağız değil mi?
Ben kaçar.
Aynen. Hadi bakalım. Delirdim artık ya Allah. Attı oka bak.
Double door.
Attı oka bak amına kodum çocuğunun. Ölmese hiç.
Düşmanlar dikkat.
Spike C'de düştü.
Spike C'de.
26 7 şey. Solda double door'da.
Oğlum nasıl? Nasıl be?
104 Jack. Amına kodum çocuğu AFK kalmış ya.
<laughs>
Bunu aldım.
Orada orada orada.
Bir tane daha vardı ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gekko sen malsın herhalde ya. Atsana körünü be.
Söveceğim ya. Bak vurmaya devam etse vuracak ha.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Spike C'de düştü. Tek tabanca.
Oo.
Helal helal.
Beterini de gördüm.
Oo. Oo. Ne on be. Ne on be.
Karşılarında beni
Ne onun ne yaptığını gördünüz mü falan. Ne on. Ne on. Yani anladınız mı dostlar? Anladınız değil mi? Sıkıntı yok.
Gekko. Gekko Spectre var mı?
Aga Bulldog kimde var ya?
Bende yok.
Bulldog var mı ya?
<laughs> Bu trolleyeyim mi?
Bulldog.
Gekko nasıl yok ya?
Trolleyeyim mi?
Gel lan
Neyse boş.
Bulldog yok.
hadi.
Vallahi yok. Main hesabım değil.
Bende var lan gel.
Kim?
Lan!
İste.
Oo mi?
Trolleyecektim de neyse boş verin.
Kanka onu ben alırım oğlum. Al sen.
Rankı yücelik falan.
Yok yok değil. O da plat.
C'ye gidiyorlar la yine.
Nerede?
Geliyoruz. Sakin olun kızlar.
Double door var bu arada.
Duman indi. Kuvvet işareti.
Kızlar sakin olun, geldik.
Geldim Gekko. Yatık bari yatık bari.
Bir düşman kaldı.
Lan smoke'tan çıktı beni.
Lan ulan çaldı lan.
Abi ben neyim ya var ya.
Silah.
Ben Sova'ya bu arada hasar ver...
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Oha!
Sage Phantom atar mısın?
Sova'ya 133 vurmuşum lan. 133. Sova'ya. Arkadaşlar Sova'ya 133 vurmuşum. Oradan taraya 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 böyle taraya taraya. Ver bakayım onu bana. 133 vurmuşum.
Yo yo Jet bunu vermem ya pay.
Ver ya! Piç.
Ben kaçar.
Adama niye bağırdık ya amına koyayım? Gerçi mikrofon basıp bağırmadım ama. Ay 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 yazık.
Yok abi ben vuramıyorum ya.
Yerde kal. Tam kafadan.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Eğime bak.
Sol.
Eğime bak.
Şok ver.
Eğim.
Ayakta kalan son oyun.
Iy. Iy, takıma baksana, bizi kaybedelim ya. Biz ölelim ölelim, biz kaybedelim.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demek.
Biz ölelim kaybedelim.
Hızlı hızlı.
Takım bu arada leş gibi oynadı. Ben iki kişiyi almışım zaten. Yani iki kişi bir adamı öldüler ya. Helal olsun ya. Bir de Brimstone'un smoke'u var. Reyna'nın olduğu yere smoke da atmıyor. Yani ben daha ne diyeyim yani. Değil mi lan? Değişik.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar takım biraz mal oldu. Ama ben 12'yim. Yani güzel oynuyorum. İkinciyim. Takımda ikinciyim yani. Baba ben bu gidişle 13 de olurum. 14 de olurum. Belki bizim Neon'u bile...
Gekko kaç.
Niye almadı? Niye almadı ya? Ciddiyim yani.
Spike ben de double door'dayım.
Spike ortada düştü.
Yavaşsın.
Sova 55 yedi kanka. Bir canı var. Jett.
Kanka pencere var ya.
Lan 126 ya.
Oo.
Nasıl ölmedi?
Pencere.
Jett'in canı 1.
Jett'in canı bir ama.
Çık vur Gecko.
Körüm var bu arada.
Bir düşman kaldı.
Burası. Ultim hazır.
Helal.
Aa, aynı ben.
Baba ben var ya.
Ya nasıl 126 oluyor?
Baba ben proyum. Pro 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 pro.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim.
Proyum ben. Pro. Vay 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 vay. Ben pro olduğum için proyum.
Gecko Vandal'da ne var?
Bilmem anlatabildim mi kızlar.
Ya da Sage.
Deli pop.
Oo, deli fişek ha. Atsana. Gel takas yapılır seninle.
Birim cücelik kim busladı. <laughs> Cücelik.
Bu da güzel.
Onu yerden almıştım.
Vay orospu ya. Vay orospu ya.
Yener Omega 5.
Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Hay ananı.
Oha. Attığı oka bakar mısın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Göster göster.
Tertemiz.
Oha.
Adam ulti açık shift geliyor ya.
<laughs> Bana mı diyor lan? Oha.
Heh, herkesin işi belli. Hadi hadi hadi. Üstünüze düşeni yapın da hepsini
Bunlar A gelmeyecek ya valla. Basa A gelmiyorlar. Dedim bu sefer <laughs> A gelirler amına koyayım. Dur bakalım. Ekoyum, mecbur ekoyum. Ama bir sonraki round bunlara Odin'i monteleyeceğim.
Dolduruyorum.
Bunlar çok kaşındı. Bunlar çok ama çok kaşındı ya. Yani iyisiniz, hoşsunuz ama çok kaşındınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Bura var.
A mı geldiler?
<laughs> Ya bak sürekli. Birim şeyde olabilir. A Heaven'da olabilir, dikkat.
Dur dur dur.
Spike A'da düştü.
Ses yapma. Amına kodum, ses yapma be.
Kanka Heaven 1 bu arada söyleyeyim.
Bir düşman kaldı.
Heaven'a dikkat.
Heaven olabilir. Evet.
Tamam.
Nerede lan acaba harbiden o? Ben buradan geleceğe çok ihtimal vermiyorum ama.
Sen arkana bakma, sen oraya bak.
<laughs> <laughs>
Son sayı.
Yorulmuş gibiler.
Gülüşe bak amına koyayım.
Teçhizat lazım.
Bu kötü gülüşü.
Teşekkür. Hızlı hızlı.
Zırhım yok lan, dur.
Kanka Gekko'yu alsanıza. Gekko istesene bir deli popla oynayayım ya.
Bana alabilecek var mı acaba?
<laughs> Ne diyor bak Sage'e.
Soba yok edildi.
Oy. Oy.
Bariyer kuruldu.
Amına kodum.
Bir düşman kaldı.
Ne yaşadınız lan orada?
Ya zardavat beni sarstı amına koyayım.
Aman oğlum jet diyor bak. <laughs> CC!
Daha Savunucu.
Ez! Ez!
Eline sağlık Gekko.
Ez! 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 Amına koduklarım. Ez! Rahatladım be. Vallahi rahatladım he. Oğlum bir şey değil mi? Bir nasıl diyeyim size, böyle bir rahatlama geldi bir. Çok güzel ya. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.